Merhabalar, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Bu hafta programımızı Zoom üzerinden yapacağız ve elektrik meselesini konu olarak gündeme getirmeye çalışacağız. Elektrik enerjisi konusunun birçok boyutu var aslında. Herhalde bu boyutlar içerisinde kamuoyunu en çok ilgilendiren elektrik enerjisi fiyatlarına son dönemde yapılan fahiş zam, neredeyse %126'yı geçen bir zam oranıyla karşılaştı halkımız ve doğal olarak elektriğe ulaşım ve elektriğin kullanılması da son derece pahalı bir hale geldi. Bu hafta bu konuları Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Özdağ ile konuşmaya çalışacağız. Hoş geldiniz öncelikle programımıza hocam.
Tekrar merhaba. Buyurun.
Şimdi bu elektrik meselesi son belki 10 gündür. Daha önce konuşmuştuk. Sizinle bu konuda bir söyleşi de yapmıştık gazetemizde ama bizim bu söyleşiden hemen birkaç gün sonra, evet tabii zamdan önce yaptık.
Evet. Doğru. Zamdan önce yapmıştık. Çok da güzel olmuş olması lazım, değil mi?
Ama zammın da şeyi vardı orada. Sizin sözleriniz içerisinde sinyali de vardı. Yani bu zamlar devam edecek diye. Ve gerçekten de o söyleşiden 3-5 gün sonra bu büyük zam geldi.
Evet.
O zamlara gireceğiz hocam ama şimdi biraz bu Türkiye'de elektrik üretim miktarları ile ilgili bir kafa karışıklığı var. Yani üretilen ve tüketilen konusunda ortada rakamlar uçuşuyor. Şimdi öncelikle onu bir sorayım. Yani üretilenle tüketilen arasındaki makas nedir hocam?
Şimdi elektrik enerjisi kurulu altyapımız şu anda sizle konuştuğumuz an itibariyle 99.800 megawatt. Bu elektrik enerjisi kurulu gücünün kritik anları bizim ani maksimum tüketim saatlerimiz.
Evet.
Yani ona işte maksimum puan deniyor biliyorsun.
Hı hı.
Bu maksimum puan şu ana kadar en yüksek tepe değeri 56.000 megawatt gibi gerçekleşti Ağustos ayında. Bugün şimdi size bağlanmadan önce TİH'ın sayfalarından kontrol ettim. Şu içinde bulunduğumuz soğuk kış günlerinde hem günler kısa hem de ciddi soğuklar var bir hafta 10 gündür.
Şu anda da en tepe tüketim değeri 46 bin megawattı falan buluyor. Öğlen işte 12-11 gibi o saatlerde. Yani dolayısıyla hani eğer böyle işin matematiğine bakarsan hani 100 bin megawatt kurulu güç var, 50 bin megawattı falan kullanılıyor. Sadece yılın belli bir haftası, belli bir gününde bir 56 bin megawattı görmüş diyebiliriz yani.
Ya kurulu güç dediğimiz üretilen değil ama yani kurulu her üretilebilecek şey.
Fakat değil işte oradan o nedenle ne kadar üretiyoruz, ne kadar tüketiyoruzun karşılığı bu değil aslında ama merak edilen bu.
Evet.
Envanter olarak kağıt üzerinde 100 bin megawatt kurulu gücün aslında görüldüğü kadarıyla bir takım teknik sorunlar ve finansal problemler nedeniyle de sanki 70 bin megawattı falan hani emre amade gibi görünüyor.
Hı. Hazır. Hemen. Hı. Anladım.
Yani hemen o an istenildiği an üretim yapabilir gibi.
Ne kadar üretiyoruz, ne kadar tüketiyoruz.
Üretim yani üretim elektrik enerjisi üretimi 331 milyar kilowatt saat elektrik üretilmiş. Anlatabiliyor muyum?
Hı.
329 milyar kilowatt saate yakında tüketilmiş. Aslında üretimin tüketimi eşit olması şart elektrik enerjisinde biliyorsun. Yani işte 1,5-2 milyar kilowatt saat fazlamız var. Yani ihraç etmişiz.
Bu üretilen elektriğin nasıl üretildiği aslında elektriğin ekolojik maliyetiyle doğrudan ilişkili. Yani termikle mi üretiliyor, HES'te mi üretiliyor, RES'te mi üretiliyor, doğaya ne gibi etkisi var?
Tabii. Onu da söyleyelim. İşte onları hep söyleyelim o zaman. Madem oradan gidelim.
Oradan bir girelim hocam.
2021 yılı rakamlarını verelim. Kurulu gücümüzün %21.4'ü kamuya ait, elektrik üretim anonim şirketine, %78.6'sı özel şirketlere, üretim şirketlerine ait. Türkiye'nin akarsu tipi hidroelektrik santrallerinin biliyorsun özellikle 2000'li yılların başından 2010'lu yılların ortalarına kadar çok yoğun çevre mücadeleleri de oldu. Gene özellikle Hasankeyf yani Ilısu Barajı veya Yusufeli gibi bölgelerde son yıllarda rezervuarlı büyük barajlardan dolayı yerinden yurdundan edilen birçok insan oldu ve bunların büyük rezervuarlı barajların mikroklima üzerindeki etkilerinin ne olduğunu da zaten uzmanlar söylüyorlar. Ayrıca akarsular üzerine kurulan hidroelektrik santrallerinin bilhassa akarsulardaki suyun ticarileşmesi anlamında, yani yatağında akan suyun boru içerisine alınıp yatağın susuz bırakılması ve oradaki bütün canlı organizmanın, ekosistemin yok edilmesi, yani hani can suyu mu cam suyu mu, hani hakikaten can suyu yaklaşımının sahada bir pratik olarak karşılığının olmadığını ve HES'lerden dolayı gerek yaşam olanağı kalmadığı için gerekse zaten baraj gölü alanı olduğu için insanların yerlerinden yurtlarından göçmek zorunda kaldıklarını, JES'leri zaten sen o bölgenin içinde yaşayan birisin.
Evet.
Bizzat bu konularda yüzlerce haberin var. Bölgenin gerçeğini biliyorsun.
Evet.
Özellikle JES'ler bizim için çok önemli enerji kaynakları, doğal enerji kaynakları. Bunu hepimiz biliyoruz. Aslında en temiz, en çevreci enerji kaynaklarından birisi olması gerekirken özellikle elektrik üretiminden sonraki geri enjeksiyonun doğrudan doğruya şirketlerin maliyetini düşürmek üzere tarım arazilerine, sahalara kontrolsüz bir şekilde, yok edici bir şekilde verilmesinin sonuçlarını yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani senin çevreci dediğin, baş tacı ettiğin bir enerji üretim modeli, yani jeotermaller bile bu haliyle son derece kıyıcı, yıkıcı, hani sana yatağın termiği gösterip buradan şeye rıza göstermek gibi, hani ne kadar uygun bir benzetme bilmiyorum ama al birini vur öbürüne noktasına geliyoruz.
Hı hı.
Yani o yüzden JES'lerle ilgili durum bu.
Evet.
Yani RES'lere falan çok değinmeyeceğim. Çünkü kurulduğu yer önemli. Yani eğer orman arazisi değilse, yerleşim yerleri içerisinde değilse, kuş göç yollarında değilse, arıcılığın yoğun yapıldığı yerler değilse, sonuçta bir biçimde buralarda o hassasiyetlerin hani ne kadar gözetilip gözetilmediği başka bir şey.
Hı.
Problem hani söylemler politikayı belirliyor. Yani sen önce söylemi belirliyorsun. Ondan sonra o söylem üzerinden politika kuruyorsun. Nedir o söylemler? Bir, enerjiye ihtiyacımız var. İki, enerji giderleri nedeniyle cari açığımız var. Tamam mı? Bu iki etkeni, iki ekonomik etkeni üst üste koyuyorsun. Ne yapalım? O zaman bunu yerli kaynaklardan karşılayalım. Güzel. Sonra ne yapıyorsun? Ya tamam yerli kaynak ama bir de yenilenebilir olsun. Bu temel söylemleri bir araya getirdikten sonra istediğin enerji üretim modelini istediğin yerde, istediğin şekilde yapabilir hale geliyorsun. Ne ürettiğinin önemi yok artık. Yeter ki şu dört karakteristik şeyi kullan, ifadeyi kullan.
Evet.
Bunu rüzgarda da kullanabilirsin, bunu linyitte de kullanabilirsin. Her şeyde kullan, hatta nükleerde bile kullanılıyor şimdi. Yenilenebilir de bir kutsiyet büründürülüyor artık.
Tartıştırılmıyor bile. Yani yenilenebilir nesine karşı çıkıyorsun.
Ha, yani işte ben artık bunu hani konuşurken hani nasıl tanımlayalım abi? Yani artık kutsal bir şeye giriyor bu. Hani çünkü bunlara dokunduğun an ülkenin âli menfaatlerine dokunmuş oluyorsun.
Gayrimilli oluyorsunuz.
Ülkenin gelişmesine karşı çıkmış oluyorsun. Anlatabildim mi? Yani bambaşka bir senin artık çevreyle ilgili, yaşam alanınla ilgili olan mücadelen başka bir şeye giriyor artık. Artık ÇED uygulaması, yani çevre etki değerlendirme mevzuatının sahada fiilen bir karşılığı yok artık. Biyokütle şundan dolayı önemli.
Şimdi Türkiye elektrik enerjisi altyapısı açısından bakıldığında yani %1,5-2'lik bir şey var üretim portföyü içerisinde. Biyokütle dediğimiz şey bir şekilde biyokütle olarak tanımlanan nesnenin, maddenin yakılmasıyla ilgili. Yani işin içine yakma girdiği zaman o nesnenin artık bir biçimde formatının değiştirilmesi, tabiri caizse yok edilmesine geliyor. Yani artık yenilenebilirliği yok. Yani doğaya yeniden can verme, yeniden doğada canlanarak sana geri dönme şeyi yok. 2016 yılında eski lastikleri şeye sokuyorlar abi. Ömrü tükenmiş ÖTL, ömrü tükenmiş lastik.
Evet.
Lastikleri biyokütle tanımının içine yerleştiriyorlar. Bu bir. İkincisi, kentsel atıklar biyokütlenin içine yerleştiriliyor. Biyokütle santrallarında sayısal olarak korkunç bir artış var. 2016'dan beri aslında, yani bakma üretim bandındaki yüzdesi çok küçük ama HES'te tüketmişiz artık. Yani HES'le ilgili daha sömürülecek şey çok az. Yani ekonomik değil artık. Sömüren için ekonomik değil. Gene sömürür de sömüren için ekonomik değil. JES'te ekonomik olan havzalar bir şekilde verildi. Bir çevre bilinci oluştu. Süreç bu. RES'le ilgili zaten biliyorsun REPA, Türkiye'nin Rüzgar Enerjisi Atlası yayınlandı. Güneşle ilgili durumu zaten biliyorsun. Hani tarım toprağı olmamak şartıyla falan filan, hani onunla ilgili söylüyor. Geriye ne kaldı biliyor musun? Şu anda enerjinin yeni yükseleni biyokütle. Neden biliyor musun? Biyokütleyi siyaset farkı gözetmeksizin söylüyorum bunu. Tamam mı? Hangi siyasi parti olursa olsun. Bir kere yerel yönetimler destekliyor. Niye biliyor musun abi? Kentsel atık var ya. Kentsel atıkların yakılmasını, yani çöpün yakılmasını olumlulayan ve buna merkezi hükümet tarafından işte bir biçimde iktidar tarafından ciddi anlamda sübvansiyon verilen bir şey. O yüzden de belediye yönetiminin kimde olduğunun bir önemi yok abi. Hepsi seviyor bunu. Çünkü belediyenin çöpünü yaktığın zaman sera gazlarını ve emisyonlarını atmosfere gömüyorsun. Tamam mı? Külünü de toprağa gömüyorsun, kurtuluyorsun.
Oldu bitti. Ne güzel.
O yüzden ürettiği elektrik enerjisi itibariyle bakıldığı zaman hakikaten çok kale alınacak değil ama o enerjiyi üretmek için örneğin kömürün en az 3-4 katı yakmak zorunda. Hakeza çünkü yani doğalgazla aynı elektriği doğalgazla üretsen 3'te 1 daha az yakarsın. Ama biyokütle girince işin içine kalorifik değeri düşük. Yakıt miktarı çok fazla.
Ve partikül anlamında da külü çok fazla. YEKDEM listesinin birincisi biyokütle. Yani biyokütle santralı bir yıl öncesine göre sayı olarak tam %60 artmış. Bu sayı güneşte 120, jeotermal ve rüzgarda %10 ve %13. Türkiye'nin orman varlığı üzerindeki en büyük risk biyokütle santrallarıdır. Lütfen bunu mutlaka buraya ekle oraya.
Evet.
Yani bugün Ankara'nın Beypazarı'nda, Karaman'da, Samsun'da, Sinop'ta, Türkiye'nin neresi olursa olsun biyokütle santrallarının bu şekilde, yani orman atığı yakmak suretiyle elektrik enerjisi üreten santrallerin varlığı orman varlığının üzerindeki en büyük risk. Çünkü yıllık olarak yapacağı, kullanacağı yakıt miktarı kurulu olduğu bölgenin bütün orman varlığından fazla.
Evet, evet.
Yani o atıkların tümünden fazla.
Çok yüksek bir zam olarak nitelendiriliyor. Bu kadar yüksek olması, bu kadar yüksek yapılması sizce normal mi? Nedenleri ne? Bu gerekçeler hani mantıklı mı?
Ya şimdi zamların mantığına baktığımız zaman bir kere her şeyden önce TRT payı ve enerji fonuyla kandırıldık.
Evet.
Önce onu söyleyelim. %1'lik, 2'lik bir indirim vaadiyle kandırıldık.
Evet.
Yani tabiri caizse aldatıldık. Abone grupları paçal olarak söylüyorum.
Evet.
Ortalama %115'i bulan şeyle karşı karşıyayız şu anda. Hani özellikle dar gelirli ve elektrik enerjisini az tüketen hane halkının korunarak getirildiği söylenen kademeli elektrik üretim tarifesi bile, yani o söylenen kademe bile %50 artış getirdi. Yani yeni zamda.
150 kilovata kadar olan kısımdan bahsediyorum.
Evet, yani o günlük 5 kilowatt saat ve altındaki tüketim için %50 artış getirdi.
Evet.
Günde 5 kilowatt saatin üzerindeki tüketim için %125 artış getirdi. Sanayi, tarımsal sulama, ticarethane ve mesken ortalamasına bakıldığında da Türkiye'deki elektrik enerjisi fiyatları %115 arttı paçal olarak.
Evet.
Peki bu artışı bekliyor muyduk? Doğal olarak beklemiyorduk ama sadece biz değil. 1650 civarında özel elektrik üretim şirketi de beklemiyordu. 21 dağıtım bölgesinde elektriğin dağıtımını üstlenen bir elin parmakları kadar olan özel dağıtım şirketleri de bu zammı beklemiyordu. Bunu çok net olarak söyleyebiliriz. Onların bile beklentisinin üzerinde bir zam. Dolayısıyla niçin yapıldı?
Evet.
Birincisi bizim özellikle yurt dışı ithal kaynaklara bağımlılığımız hala %50 oranda devam ediyor. Birincisi bu. İkincisi, Türkiye hala enerji canavarı sanayi sektörü ve yaklaşık 8,5-9 milyon yalıtımı yapılmamış binasıyla artı binlerce kilometrelik bölünmüş otoyollarıyla toplu ulaşımı göz ardı etmiş öyle ya da böyle fosil canavarı bir ülke. Yani birincisi ithal kaynak bağımlılığımız var.
İkincisi fosil canavarıyız. Üçüncüsü maalesef Türkiye bu ithal kaynaklarda orta ve uzun vadeli uluslararası anlaşmaları yerine getiremedi ya da uygun anlaşma yapamadığını EPDK itiraf etti 31 Aralık gecesi. Ne dedi? Spot piyasada ben dedi doğalgazı 10 kat pahalı alıyorum. Spot piyasada ben kömürü 5 kat pahalı alıyorum. Bir devlet yönetimi, yani Türkiye gibi dünyada enerji üretimi ve tüketim değerleri bakımından ilk 20 içerisine giren bir ülke eğer spot piyasada kara borsacının, stokçunun, uluslararası kartellerin insafına düşürülecek bir basiretsizliğe getirilmişse bunun sorumlusu biz değiliz yani. Yönetim beceriksizliği demiyorum artık. Bütün bunlar planlı ve teammüden bizi fakirleştirmek ve köleleştirmek üzerine atılan adımlar bunlar. Bu adımlardan sonra yapılan zamlar bunlarla bile izah edilemez. Peki nedir bu? Bu özellikle elektrik üretim şirketlerinin ve elektrik dağıtım şirketlerinin 2022 yılı içerisindeki olası risklerinin de henüz bilemediğimiz, neyle karşılaşacağımızı bilemediğimiz risklerinin de karşılanması amacıyla getirilmiş, yapılmış zamlardır. 2022'deki olası riskler düşünülerek bütün faturanın 38 milyon 700 bin mesken abonesi ve toplamda 46 milyonu geçen sanayici, çiftçi, esnaf ve hane halkına bütün bu 20 yılın faturasının ödetilmesi meselesidir. Bu öyle büyük bir faturadır ki elektrik faturalarında bir kuruşluk bir artış bize faturalanan elektriğin toplamı üzerinden hesaplandığında tam 2,5 milyar lira yapıyor. Varın siz düşünün gerisini.
Evet.
Bir kuruş eşittir 2,5 milyar liralık piyasa oynaması demek.
Bir de hocam mesela bu zamlardan sonra insanların hani gelen faturalar aslında zam yapılalı işte Aralık ayında yapıldı. İşte Ocak ayındayız ama müthiş yüksek kabarık faturalar gelmeye başladı ve insanlar yarıya kullanmıyor.
Hocam onun da şöyle söyleyelim.
Yani aralığa da yansıtıldı mı bu zamlar?
Şöyle söyleyelim. Ya aslında çok fatura inceledik hocam. Yani senin gibi hem bir şekilde merak edip gönderen gazeteci dostlarımız oldu. Problem şu, bir kere kamuya güven kalmamış kardeşim. Kamuya güven kalmamış.
Evet.
Kurumsallaştığını iddia eden şirketlere de güven kalmamış. Tamam mı? Bu bir. İki, faturalardaki bilmemiz gereken bilgiler bizden gizlendi hocam, gizlendi. 2016 yılında sayaç okuma bedeli, kayıp kaçak bedeli, iletim sistemi kullanım bedeli, dağıtım sistemi kullanım bedeli, perakende hizmet satış bedeli bizden gizlendi. Kanunla gizlendi. 2016'da bu oldu. Kayıp kaçağı görmeyelim diye. Dağıtım bedelindeki artışı sorgulamaya başladık. Bu sefer de Temmuz 2019'da faturalardan dağıtım bedeli de kaldırıldı.
Sadeleştiriyoruz, hesaplamayı kolaylaştırıyoruz adı altında. Önümüze şimdi bir kağıt parçası geliyor. Faturaya baktığınız zaman zannediyorsunuz ki yeni şey üzerine, tarife üzerine diye biçimsel olarak öyle, hakikaten de öyle. Yeni tarifeden yapılmış faturalar. Ama aslında detayını hesapladığın zaman adisyonu göremiyoruz. Problem bu. Bunu savunalım, isteyelim bunu biz. Sizin aracılığınızla isteyelim. Detayları isteyelim biz. Yeniden o bilgiler bize açılsın. Ya şu anda ocağın işte hani yarısını geçtik. Yarı halde gelen şey bile bizim açımızdan yıkıcı artış.
Evet. Evet, evet. Yani 300 liralık, 400 liralık faturası gelenler şimdi 700-800 lira gibi bir korkunç bir rakam ki o da yani yarı daha yarısı.
Evet. Evet. Yani o yüzden sizinle bu görüşmeleri büyük ihtimal Şubat ayı bir ay sonra bugünlerde tahminim öyle zannediyorum.
Evet.
Çünkü dayanamayacaksınız gelen isyanlar üzerine ya sokakta röportaj yapacaksınız ya gene hani bu işle ilgilenen meslek odaları da uzmanlar üzerinden benzeri şeyleri gene yapacağınızı tahmin ediyorum.
Evet. Bir de hocam şimdi verdiğiniz rakamlara bakıyoruz. Yani elektrik üretimi ve dağıtımı meselesinde kamunun payı gittikçe azalıyor ve işte %20'lere kadar düşmüş. Şimdi burada bu özelleştirmelerde kamu gerçekten hani o iddia edildiği gibi bir fayda sağladı mı? Ve bu özelleştirmeler halka nasıl yansıdı? Biraz da çok kısa buna değinebilir miyiz?
Elektrik üretim santrallerinin özelleştirmesinden bizim toparlayabildiğimiz veriler üzerinden söylüyorum. 17 milyar dolara yakın bir özelleştirme geliri olduğu kağıt üzerinde görünüyor. Dağıtım bölgelerinin özelleştirilmesinde ise 21 dağıtım bölgesinin toplamı 12 küsür milyar dolar, 13 milyar dolara yakın. Ve fakat bu özelleştirmelerden pay alan şirketlerin aslında hem bir taraftan elektrik üretimi, diğer taraftan da dağıtım bölgelerinde de dağıtım şirketleriyle bir takım ticari ortaklıkları olduğunu da görüyorsunuz. Yani kamu tekeli kaldırıldı ama Türkiye'nin ana elektrik enerjisi tüketim, yoğun tüketim olan bölgelerin tümünde artık özel şey var, tekel var.
Başka tekel, özel tekeller.
Ve elektrik enerjisi yapısı, doğası gereği doğal tekel zaten. Hani elektrik dağıtım şebekesinin olduğu bir yere, yani bir şirketin işlettiği bir yere başkasının elektrik dağıtım şebekesi kurmasının teknik olarak, fiziksel olarak zaten imkanı yok ki. İmkanı yok. Doğal tekel. Dolayısıyla alındığı söylenen bu paraların alınmadığını nereden biliyoruz biliyor musunuz Özer Hocam? Bankacılık Denetleme Kurulu vasıtasıyla biliyoruz. Enerji sektörünün borçlarının 60 milyar doları bulduğu ve bu enerji borçlarının, sektör borçlarının 47 milyar dolarının kriz boyutuna geldiğini Bankacılık Denetleme Kurulu kamuoyuna Eylül ayında, 2019 Eylül'ünde açıkladı zaten. Yani 1 Ocak 2016, 1 Ocak 2022 döneminde faturalarımıza yansıyan enerji bedeli, sanayi, ticarethane, mesken, tarımsal sulama, ortak ortalama değer söylüyorum. Tam %400 artmış. Bakın %400. Yani şu anda elektrik enerjisi 2021 tüketiminin %83'ten fazlasının özel sektörün elinde olduğunu bir kere daha söylüyorum. Bize yansıyan enerji bedeli %400 artmış. Aynı tarih dilimi içerisinde dağıtım bedeli, bize yansıyan dağıtım bedeli tam %180 artmış. Dağıtım yapan şirketin en büyük gideri personel gideri belki ve fakat zaten personel hem güvencesiz hem de zaten ezici çoğunluğu asgari ücret düzeyinde, mühendisler bile asgari ücret düzeyinde maaş alıyor. Buna rağmen %100 bir kamu kurumu olan Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin EÜYAŞ'ın özel dağıtım şirketlerine ve tedarik şirketlerine sattığı toptan elektriğin artışı ise bu zaman dilimi içerisinde %80, sadece %80. Aradaki fark tamamen özelleştirme farkının bize yansımasıdır.
Ya korkunç bir fark var.
Özeti bu.
Korkunç bir fark.
Abi özeti bu.
Aslında korkunç bir yani soygun öyküsü dinledim ben şimdi. Ve şu şeyde çok açık bir şekilde işte özelleştirilecek, faturalar düşecek tezinin de çok açık bir ifadesi.
Bir detay daha vereyim hocam. Bu da işe yarayabilir. Siz zannediyorsunuz ki sadece şeyler kazanıyor. Özel şirketler kazanıyor. Başka bir kazanan daha var. 1 Ocak 2016 ile 1 Ocak 2022 tarihleri arasında birinci kademe için söylüyorum. Vergi gelirleri tam %212 artmış. Vergi ve fon gelirleri. %212. Eğer şeş kaza ikinci kademeye çıkarsanız vergi gelirindeki artış ne biliyor musunuz devletin? %382. Hocam kazananlar belli.
Evet.
Biz kesin kaybeden taraftayız. Biz ödeyen taraftayız.
Kazananlar sistemi bir şekilde kuranlar hocam.
Problem ne biliyor musun?
Yani
Problem ne biliyor musun? Ödetmediğimiz için biz ödüyoruz.
evet.
Yani emek örgütleri, meslek örgütleri, ilgili siyasi partiler açısından söylüyorum.
Hı hı.
Eğer biz buna meşru, demokratik, hukuki direnme hakkımızı, karşı çıkma hakkımızı gerçekten sağlıklı bir şekilde örgütlenerek
Hı hı.
sürdürebilseydik mücadeleyi, biz ne bu kadar %300'ün üzerindeki vergileri, ne %400'ü bulan özel şirketlerin üretim maliyetini, ne de %200'ü bulan dağıtım şirketlerinin maliyetini ödemezdik.
Böyle olmaz.
Bizimle yaptığımız söyleşinin aslında özeti şu. Ya enerji sektöründe kamu oyuncu olursa maliyetler farklı.
Evet.
Enerji sektöründe özel şirketler oyuncu, ana belirleyici olursa maliyetler farklı.
Hocam çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.
Çok sağ olun hocam.
Sağ olun. Size kolay gelsin bundan sonra.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu hafta elektrik konusunu Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Özdağ Bey ile ele almaya çalıştık. Mehmet Bey'in anlattıklarını dinlediniz. Yani elektrik aslında yıllardır çok ciddi bir sermaye aktarım aracı oldu. Siyasi iktidar açısından ve sermaye kesimi açısından. Bunun bizim taraftan, halk tarafından karşılığı ise ciddi anlamda soyulduk ve hala soyulmaya devam ediyoruz. Bu son gelen zamlarda soygunun tuzu biberi oldu ve adeta üzerine tüy dikti. Evet, yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.